Sahil ve plajlarımızın daha temiz kalması için Büyükşehir Belediyesi ekipleri çalışmalarına devam ediyor.
Antalya Büyükşehir Belediye'miz sorumluluğunda bulunan Lara, Konyaaltı, Sarısu, Topçam plaj ve mesirelik alanlarını personellerimizle, teknik ekibimizle, iş makinesi ve araçlarımızla Büyükşehir Belediyesi olarak sürekli temizliğini sağlamaktayız. Personellerimizin de iş sağlığı güvenliği önlemleri kapsamında kimi kişisel hijyen ürünlerini el değmeden toplayabilmeleri için kıskaç dediğimiz aparatlarla toplanmasını sağlıyoruz.
Tuvalet, duşakabinler ve bütün alanın temizliğini periyodik olarak yapıyoruz. Sahillerin sigara izmariti, kaba pislikleri, konteyneri ve çöp taşıma işleri sabah 8.30'a kadar genelde bitmiş oluyor. Çöp kamyonlarımız çöplerini günde 3 sefer topluyor. Bir gün bile yapmazsak sahile girilmez olur. Bir de bu bir güne tekabül ederse ortalık tam çöp alanına dönüyor.
Belediye güzel çalışıyor. Robot gibi aletleri var. Onlarla sahili komple temizliyorlar. Çok da hoşuma gidiyor. Tuvaletler çok güzel, çok temiz. Muhittin Bey'i tebrik ediyorum çalışmalarından dolayı.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.